Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bugün sizlerle beraber sabah 10'un 10 11 geçe bugün size tanıtma videosu geldi. Arkadaşlar gerçek ismim Eyüp. Arkadaşlar siz biliyorsunuz çok yani çok kişi bilmez de bilirsiniz. Short video çok atardım. Bu aralar çok short video atmışım. Bu artık uzun video atmaya geliyorum. Dün saat 13 yok dün işte akşam arkadaşlar Korkunç Bebekle 3 gece diye bir video attım. 2 görüntüleme, 1 beğeni. Yani görün de beğenin ya. Bir tane de
What you want, girl, let me be the one to hold your hand forever.
bir video atmışım. Bakın. İzleyin videoyu.
We be good together. I'll make you feel special, help you feel less stressful. Fix the holes in your heart, it's what I wanted from the start.
Ve sadece arkadaşlar bu videoları yapıyorum ama sadece 12 abone. Bakın şöyle 12 abone. Bu abone sayımızı biraz büyütebilir miyiz? Yani gerçek ismim bakın Eyüp. Ve yüzümü dünkü video Korkunç Bebekle 3 gece videosunda da dedim. 1000 abonede yüzümü göstereceğim. Yani biraz beğen, yani 1000 abone olunca canlı yayın açabiliyorum. 12 aboneyle açamıyorum. Herkes işte beğensin ne olacak diyorum arkadaşlar yani. Yani şu kadar 533 kişi görmüş videolarımı. 533 kişisinin sadece 12'si abone. Görüyor musunuz değil mi arkadaşlar? Ne olacak, biraz abone lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videomuzda dediğim gibi tanıtma videosu. Bakın diğer bir tane arkadaşlar Ahmetcan Dündar'ı tanırsınız. Ahmetcan Dündar'ı tanırsınız. Ahmetcan Dündar ben her gün izliyorum kendi videolarımdan. Bakın Ahmetcan Dündar ikinci kanalında bile 618 bin abonesi ve birinci kanalında arkadaşlar tam tamına <clears throat> 5 milyon abonesi var. Biz de bunun gibi olmaya çalışıyoruz işte arkadaşlar. 5 milyon abonesi var. Artık videolar 240 videosu var arkadaşlar bu arada. Biz de o kadar video atarım ama arkadaşlar şey olmanız lazım ya. Sizin şey yapmanız lazım. Aa, bana da abone olmanız lazım yani. Bana biraz abone olsanız, destek verseniz çok çok güzel olur arkadaşlar. Dediğim gibi kendi kanalıma gireyim. Bakın 186 görüntüleme gelmiş bu videoma.
Bu videonun ama beğeni sayısı 4. İşte bakın Dursun'u tanırsınız.
Herkes gider mi?
Bunu yaptım.
Herkes gider mi?
5. Yani biraz az ya.
Söyle bana küçük
Arkadaşlar görüyorsunuz ama beğenmiyorsunuz. Beğenin videolarımı. Siz beğendikçe ben video yaparım. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın hangi korku oyunlarını çekmeden. Belki işte 5 gece diye bir video gelecek arkadaşlar. Onu da izleyin. Bakın arkadaşlar şarkı dedim. 10 like'da arkadaşlar bu şarkının uzun hali gelecek.
Lay lay. Toz pembe masallarım vardı.
Bu şarkıyı bilirsiniz. Bu 6 beğeni. 6 beğeni. Ya bu kadar az beğeni atmayın ya. Ne olur. Bak bak. Bu videoya var ya. Biraz beğeni atsaydınız. İşte arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi buraya da artık ismimi yazacağım. Abone ol ve beğen değil. Artık merhaba ben Eyüp yazacağım. Şey yaparsınız. Beğen isterseniz beğenin ne olur. Yani biraz, biraz beğenimiz olsun diyorum. Her bir beğeni bakın ben bir tane beğeni atmıyorsunuz ama ben o bir beğeniye çok muhtacım ya. O beğeniyi çok istiyorum ya. Siz deyin öyle boştur benim beğenim falan demeyin. O beğeni benim için her şeydir. Evet arkadaşlar sizin gözünüzün önünde merhaba ben Eyüp diye yazdım. Açıklama değiştirildi. Bakın. Videolarımı beğenin ne olur beğenin. Evet arkadaşlar. Bu videomuzu o kadar şey yapmışız. Bir korkunç bir ev vardı arkadaşlar. Bugün videosu gelecek. Minecraft 5 gece hayatta gelecek. 5 gece hayatta kalmaya çalışacağız. Evimizi yapacağız. Bilmem şey yapacağız. Yani farklı videolar gelir arkadaşlar sizin için. Ammar videolar, living. Bugün arkadaşlarımla Ammar videosu çekiyorum diye videolarım gelir. Ama size bağlı. Evet size bağlı diyorum. Arkadaşlar sizinle bugün sohpet ettim. <laughs> Videolarımı arkadaşlar nereden yapıyorum bu arada sorusu gelmesin. Gel ama bu arada hakikaten neden hiç yorum atmıyorsunuz?
Bari biraz yorum atın ya. Yorum da atın. Ben yorumlarınızın hepsine kalp atarım. Bu videomu full izlerseniz çok mutlu edersiniz beni. Videolarımı arkadaşlar CapCut'tan yapıyorum bu arada. Google'den resmini alıp CapCut'tan güzelce yapıyorum. Kırpıyorum mesela arkadaşlar. Bu galeride kırpıyorum. Bak mesela bu videomu yapmışım ben. Gördüğünüz
What you want, girl, let me be the one to hold your hand forever.
Bakın bu videomu hepsini ben yaptım. Buna ses ekleyeceğim arkadaşlar. Paylaşacağım bu arada. Bu sesi olmadığı için paylaşamadım. Uzun video. Bakın. Ses ekleyeceğim arkadaşlar buna. Onu da arkadaşlar bugün yapacağım. Ama şimdi hatta yaparım bu videodan sonra. Dediğim gibi arkadaşlar, ne olur videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize bay bay diliyorum. Hadi hepinize bay bay.